Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni almış olduğum motosikletin kutu açılış heyecanını sizlerle birlikte yaşamak istedim. Kutusunu biz açabilir miyiz dedik. Sağ olsun Buca Coşkun Makina'dayız. Böyle güzel bir bayi. Tamam dediler. Alet çantasını bize verecekler. Kutu açılışını hep birlikte yapacağız şimdi burada. Yıllardır kutu açma videolarını görürdüm. İnşallah bugün biz açacağız bakalım. Şöyle bakalım ne çıkacak. Motorun ilk alım aşamasından bayiden çıktığı ana kadar güler yüzlerini hiç kaybetmeyen, ellerinden gelen bütün desteği bize sağlayan Emir ve Onurcan Bey'e de buradan teşekkür etmek istiyorum. Eğer videoyu izlerlerse buradan selam vermiş olayım kendilerine. Bütün taleplerimize güler yüzle karşılık verdiler. Ne istersek o konuda bize yardımcı olmaya çalıştılar. Gerçekten çok keyifli bir alışveriş yapmış olduk. Benzin koyuldu. Şimdi aküsü takılıyor. Bismillah diyoruz. Şöyle yaklaşalım, kontakta bir sıfırı görelim. Bakınız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne güzel yazmışlar ya. Snew YouTube yazmışlar. Teşekkür ediyoruz.
Alana da satana da hayırlısı olsun diyelim.
O gün benimle birlikte T R K beş yüz iki alan başka arkadaşlar da vardı.
Tamamdır.
Çıkış anında çok güzel, keyifli bir uğurlama yapıldı. Hepimiz kapıya dizildik, videolar çekildi, dualar edildi ve oradan keyifle ayrılmış olduk. Şimdi motosikletin başındayız. Artık kullanıma hazır. Sizlerle motosikletin detaylı incelemelerini çekeceğim ve paylaşacağım önümüzdeki bölümlerde. Bu bölüm sadece motosikletin alınış aşamasını ve ilk görsellerini koymak istediğim bir bölüm oldu. Bundan sonraki bölümlerde her zaman olduğu gibi motorun ne kadar olumlu ne kadar olumsuz yanı varsa en küçük vidasına kadar hepsinden bahsedeceğim bölümlerle sizlerle olacağım. T R K sahibi olsun olmasın hem motosikletle ilgili hem de T R K ile ilgili bilgiler almak isteyenler takipte kalın. Şimdi motorun bir ön incelemesinin de önünde bir inceleme yapayım sizlere, sadece görsel olarak göstermiş olayım. Bakın ön tarafta bizleri simetrik bir far karşılıyor ki ben simetrik farları çok seviyorum. Çok böyle farklılık olduğu zaman hoşuma gitmiyor. O nedenle bu motoru çok seviyordum. Alt tarafta gündüz ledleri var. Şöyle açarsak görürsünüz bakın. İki tarafta eşit bir şekilde. Ön tarafta çift diskimizi görüyoruz.
Güzel bir frenleme var. Ama detaylarına rodaj bittikten sonra daha çok gireceğim. Egzozlarımız bu şekilde. Altında çok küçük bir koruma var. Buraya bir koruma takılabilir belki ama üzerinde gelen koruma demirleri gerçekten güzel. Yan tarafa doğru oldukça geniş. Motor düştüğünde hiçbir yerine değmemiş oluyor. Motorun boya kalitesi çok hoşuma gitti. Üzerinde kendine has desenleri var. Bloğundaki vesaire her yerindeki detaylar oldukça hoş. beş yüz C C'lik bir blok var. Su soğutmalı, sesi çok güzel. Bakın hem de ses demişken size hemen sesini dinlettireyim. Videomuza öyle devam edelim. Beni çünkü en çok etkileyen bölüm sesi oldu. Şöyle egzoza biraz sizleri yaklaştırayım. Hemen marşa basalım. Gördüğünüz gibi patlayan bir egzozu var. Aynı zamanda iki silindirli gibi değil de dört silindirliye yakın bir ses çıkıyor. Düzenli bir ses var bu. Hoş, benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi oldu. Motorun detaylarına gelecek olursak ayak basamakları bile bu şekilde güzel alüminyumdan yapılmış. Yani ben şunu söyleyeyim, sanırım önümüzdeki bölümlerde ben motoru çok fazla öveceğim. Hem hayalini kurduğum bir motosikletti hem de aldıktan sonra da memnun kaldım. Üzerindeki bütün her şey fabrikasyon olarak geliyor bu arada, koruma demirleri vesaire. O da iyi yanı. Koltukları çok yumuşak ve çok geniş. Özellikle artçı arabada oturuyorum gibi hissettim dedi. Onu da söylemeliyim. Burada çok geniş bir depomuz var. Gördüğünüz gibi. Şöyle kontağı bir tekrar açıp kapatalım. Selamlamasını yapıyor. Şimdi her birinizin e, eyvah kadranı neden böyle bu şekilde, göstergesi neden dijital değil dediğini duyar gibiyim. T R K bu göstergeyi hiç değiştirmedi ve benim çok hoşuma gidiyor. Ben analog göstergeciyim. Artık zaten bütün motorlar yüz yirmi beşlikler dahil dijitale geçti biliyorsunuz. Ama ben burada bu devir saatini sportif kullanışta görmeyi çok seviyorum. Birinci güzel yanı bu. İkinci güzel yanı da arıza çıkartmayan, kendini kanıtlamış, on yıldan beri devam eden bir gösterge. Ama yeni gelecek olan beş yüz elli iki X modelinde artık dijital göstergeye geçilmiş. Onu sevenler onu tercih edebilirler. Aydınlatmalı bir bölüm var burada. Dediğim gibi bakın yüzeysel geçiyorum çünkü detaylı incelemesini yapacağız. Arkaya elli yedi litrelik bir çanta taktım. Sinyaller, arka stoplar hepsi led. Sadece maalesef farlarımız halojen. Bu da motosikletin ilk gördüğüm olumsuz yanlarından. Yalnız üzerinde gelen lastikler gerçekten çok güzel lastikler. Metzeler'in çift kat rayon yan taraflarda, orta taraftaysa kompozit bir lastik var. Yani burada da rayon kullanılmış, artı güçlendirici malzemeler kullanılmış daha hızlı bitmesin diye.
Kendi üzerinde çok güzel bir cam geliyor. Oldukça yeterli. Yan tarafta da hatta küçük saptırıcılar var. Elcik korumaları da üzerinde geliyor. Ben boynumdaki sorundan dolayı yukarıya bir de siperlik taktım. Bazen onu da açmam gerekiyor. Bazen aşağı indiriyorum. Evet, bugünlük incelememiz bu kadardı. Umarım seçtiğim motosikleti beğenmişsinizdir. Beğenen olur, beğenmeyen olur ama bu benim uzun zamandan beri hem görseliyle hem sesiyle, özellikleriyle çok beğendiğim, çok heybetli bir motor. O nedenle bunu tercih ettim. İnşallah Allah hepinize gönlünüzden geçen motorları nasip eder diyorum. Bu güzel gün batımı manzarasından bugünlük sizlere veda ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Maddi değerinden bağımsız olarak herkesin hayalinde bir motosiklet vardır. Bu motosiklette altı yıldan beri benim hayalini kurduğum bir motosikletti. Belki bazıları için alması çok kolay bir tutar olabilir ama benim için oldukça zorlayıcı bir tutardı. O nedenle alamıyordum ama en sonunda nasip oldu. Özellikle boynumun ve belimin beni motorculuktan soğuttuğu şu dönemde rahat rahat kullanabilmeme sebep olabilecek bir motor olduğundan da ayrıca değerli. Kanalda iki üç günden beri yeni motorla ilgili paylaşımlar yaptığımda altına hayırlı olsun diyen, çok güzel duygularını dile getiren arkadaşların hepsine ve bu videonun altına hayırlı olsun diyecek olan bütün arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum.